Canım seyircilerim, hayat bazen hiç beklemediğimiz anda karşımıza zorluklar çıkarabilir. Dış kanama da bunlardan biri. Önemli olan panik yapmadan doğru adımları atabilmek. Unutmayın, sakin ve bilinçli müdahale hayat kurtarır. Öncelikle kendi güvenliğinizden emin olun. Etrafta tehlike yoksa yaralının yanına gidin. Bilincinin açık olup olmadığını kontrol edin. Eğer bilinci açıksa ona neler olduğunu sorun. Eğer yaralı tepki vermiyorsa hemen yüz on ikiyi arayın. Yardım gelene kadar yaralının yanında kalın ve ona destek olmaya çalışın. yüz on ikiyi aradıktan sonra kanamayı durdurmaya çalışın. Öncelikle temiz bir bez veya gazlı bezle kanama olan bölgeye bastırın. Eğer kanama durmazsa ikinci bir bezle baskıyı artırın. Bezleri kesinlikle kaldırmayın, bu kanamayı daha da kötüleştirebilir. Kanama kontrol altına alındıktan sonra yaralının hayati belirtilerini kontrol edin. Nefes alıp almadığını, nabzının atıp atmadığını gözlemleyin. Eğer yaralının nefesi veya nabzı yoksa hemen kalp masajı ve suni teneffüs yapmaya başlayın. Unutmayın, dış kanama ciddi bir durumdur ve profesyonel yardım gerektirir. yüz on iki acil servisi aradıktan sonra sağlık ekipleri gelene kadar yaralının yanında kalın ve ona destek olmaya devam edin. Sağlık ekiplerine yaralının durumu, yapılan ilk yardım müdahaleleri ve diğer önemli bilgiler hakkında bilgi verin.